Arkadaşlar. Bugün birinci katımı sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle burası ilk olan yer giriş. Böyle biraz sade tercih etmek istedim. Peki nasıl olmuş o size bağlı. Burayı böyle gösteriyorum. İkinci olarak da eve giriş yeri. Şuraya böyle buna ne derdiler? Alarm koydum. Burası da böyle bilgisayar koydum. Kameraları izlemek için. Böyle yaptım burayı. O asansörün olduğu yere böyle yaptım. Nasıl olmuş? Böyle kameralar koydum. Kameraları hemen şu girişteki bilgisayardan izlemek için bilgisayar ekledim oraya. Burası mutfak. Böyle içlerini göstereyim böyle. Çok fazla eşya koydum biraz. Kapamadı. Böyle. Buraya böyle şeylerden koydum. Bunu buraya böyle koydum. Şöyle. Biberonların olduğu yer. Bulaşık makinesi. Dolabın üstündeki şeyler, kahve makinesi ve bez koydum. Böyle bir yemek masası. İki tane çocuğum olacak. Karakterleri yapamadığım için onları yapıp size hemen göndereceğim. Merak etmeyin. Bir yanlış yapmışım da kusura bakmayın arkadaşlar. Ve perdeler. Diğer tarafta da var. Burada kameralarımız var. Böyle koltuk takımı yaptım. Burası kiler. Yani buraya bir tane koltuk koymak istedim. Mesela hizmetkar dinlenebilir burada. Böyle. Ben çok eşya koymak istedim. Böyle daha çok eşya olmasından daha çok hoşlanıyorum. Burası da tuvalet, banyo. Siz bunlara puan vermek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Benim evim yani bu kadar. İkinci katı da part 2'de paylaşacağım.